Merhaba, bugün annemin hediyesini açıyoruz. Şöyle. Terlik aldığını biliyordum ama bundan <laughs> aldığını bilmiyordum. Çok iyi değil mi? Hemen deneyeceğim ve ayağıma giydirdim. Sonrasında şu ayak. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Eski terliklerimi de ben seçtim onu ama bunu ben seçmedim. Ben dedim zaten annem böyle süslü olsun, biraz şöyle takıları olsun. Bunu internette bunun bir benzerini göstermiştim. Böyle olsun şuralarında falan dedim. Lila olsun dedim. O da gitmiş bunu almış. Çok teşekkür ederim anneme. Eski terliklerimi de göstereyim. Hemen şurada. Kapıda. Eğer ben parka çıkarsam da bunları giyiyorum. Çünkü şu anda parkta hemen yıpranmasını istemiyorum. Eski terliklerim de şunlarda. Bakar mısınız? Şunlar falan hepsini çıkarmışım. Öyle kullan yani bir gün biz ilk aldığımız gün hemen çıktı hepsi. O yüzden bunları artık tek parkta giyeceğim. Sonrasında zaten yazın Armut'ta gideceğiz. Sonra bunları giymeye başlayacağım orada. Sonrasında buradan bunları da kaldırıp bunları gene giyeceğim. Görüşürüz.